Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir çanta modeli anlatmak istiyorum. Çanta yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz, şal, atkı yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii yumuşak yünlerle ördüğünüz takdirde. Ben de Alize Superlana klasik kullanacağım şimdi. Ve iki numarada tığ kullanıyorum. Ama sizler iki iki buçuk numarada kullanabilirsiniz. Yani elinize uygun tığ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çok fazla sıkılaştırmadan modelimi anlatacak kadar biraz zincir çekiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bana destek verirseniz çok memnun olurum. Evet. Sanırım bu kadar modelimi anlatmak için yeter arkadaşlar. Şimdi ikinci zincirin üzerine ilk sıramda tığımın üzerine ip almadan her zincir içine bir kez batarak sık iğne yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar sık iğnelerimi böyle yapıp hemen döneceğim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. İki zincir çektim. Geriye döndüm. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Birinci değil ikinci yuvaya batarak şöyle uzunca ilmeğimi çekiyorum. Şimdi tığımın üzerine ip almadan şu arkadaki bir tane bunu atlamıştık. Al, alıyorum arkadaşlar, bakın. Buradan tekrar girdim. Bu şekilde değil arkadaşlar. Şöyle ilmek çıkartıyorum. Hepsini birlikte topladım. Zincir çekmeden hemen önündeki şu yuvaya batıyorum yine. Tığımın üzerine ip alarak batıyorum. Yine ilmeğimi uzatıyorum. Şimdi tığımın üzerine ip almadan hemen yine şu arkadaki yuvaya batarak şu şekilde bir ilmek daha çıkartıyorum ve topladım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen geliyorum buraya. Uzatıyorum ilmeğimi. Tekrar şöyle bakın. Bir arkadaki yuvaya batarak bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Hemen önündeki yuvadan aldım ilmeğimi. Şimdi bakın şu arkadaki yuvaya tekrar batıyorum ve topladım. Aralarda kesinlikle zincir çekmiyorum.
Hemen önündeki yuvaya batıp ilmeğimi aldım. Şu arkadaki yuvaya tekrar batıyoruz. Yapacağımız işlem bu kadar. Şimdi tığımın üzerine ip almadan ikinci kez bu şekilde alıyorum ve sıra sonuna kadar böyle gidelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine sonuncuya önce batıyorum. Tığımın üzerine ipimi alarak, şimdi ipimi almadan tığımın üzerine arkadaki yuvadan bir ilmek daha çıkartıp tamamladım. Burada benim şu an e, bir tane daha e, eksik olmuş diyelim arkadaşlar. Şöyle uzatıp aynı yuvaya tekrar batıyorum. Eğer şayet e, başka bir tane daha yuva varsa önünüzde, dibine değil ona da batabilirsiniz. Tamamladım. Bir, iki zincir çektim ve geriye dönüyorum. Buna değil, önündekine arkadaşlar uzatıyorum. Tekrar bir arkasındakine tekrar batıyorum, topladım. Tekrar önündekine yuvaya batıyorum ve bir geriye batıyorum, topladım. Önündeki yuvaya batıyorum. Bir arkasındakine batıyorum. Sanırım görünüyor arkadaşlar. Ben göründüğü için de şöyle bakın. Bu yuvanın önündekinden önce uzatıyorum. Sonra şu arkadaki yuvaya tekrar batıp ilmeğimi çıkartıyorum ve topluyorum sadece. Aralarda zincir çekmiyorum. Aldım ve geriden de alıyorum, topladım. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Evet, ikinci sıramızın da sonuna geldim arkadaşlar. Şu şeyi saymadığım için de, sık iğneyi saymadığım için arkadaşlar ikinci sıram dedim. Modelde ikinci sıram oluyor. Ama sık iğneyi sayarak tabii ki üçüncü sıra. Şurada kenarda zincirim vardı. Hemen son zincirin içine şöyle alıyorum. Geriye bat-, batıp, yani gerideki yuvaya da batarak topladım. Şimdi tekrar aynı yuvaya batıyorum. Şöyle çıkarttım yukarıya ve topladım. Bir, iki zincir çektim. Geriye döndüm.
Bir, ikinci yuvadan ilmek aldım. Şimdi şu arkadaki yuvaya batarak aldım. Zincir çekmiyoruz. Öndeki yuvadan yine ilmeğimi aldım. Şu arkadaki yuvaya tekrar batıyorum. Arkadaşlar takıldığınız yerde videoyu geri sararak ya da yavaşlatarak tekrar izleyebilirsiniz. Aldım. İlmeğimi çektim. Yine arkadaki yuvadan alıyorum. Bakın çok da zevkli örülen bir model. Diz battaniyesi, bebek battaniyesi, çanta yapımında kullanabilirsiniz. Şalda, atkıda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii e, tığınızı daha kalın tutarsanız e, şal ve atkıda daha yumuşacık puf puf olur. Hemen bakın şu an bile yine de sert değil, yine de yumuşak. Bakın aldım, geriden batıyorum ve topladım. Önden aldım ve topladım. Aralarda dediğim gibi zincir çekmiyoruz. Sıra sonuna kadar yine geleceğim. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Bakın öyle sert de değil yani, yumuşacık oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben sıramı bitirdikten sonra şöyle dördüncü sıraya da geçtim. Onu da yine şöyle daha güzel görünsün diye onu da e, neredeyse sıra sonuna kadar geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Ön yüzü de bu kısım arkadaşlar. Şöyle düz kısım şurası olduğu için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.